Hücre yapısında yer alan farklı proteinler şeklinde verilen durumların hangileri için kullanılabilir? Proteinler reseptör özellik gösterme için kullanılabilir, madde taşınmasında görev alabilir, bağışıklık etkininde antikor olarak kullanılabilir ve enzimin yapısı da yine proteinden oluşabilir. Bu nedenle cevap E şıkkı. Bazı vitaminlerin eksikliğinde ortaya çıkan hastalıklar aşağıda tabloda tablo şeklinde verilmiştir. Buna göre tabloya özgü eşleştirmelerden hangisi yanlış ifade edilmiştir? Baktığımız zaman A vitamini eksikliğinde gece körlüğü görülür, doğru. D vitamini eksikliğinde kemik yumuşaması dediğimiz raşitizm hastalığı görülür, doğru. E vitamini eksikliğinde kısırlık görülür. K vitamini eksikliğinde kanın pıhtılaşmasında gecikme görülür. C vitamini eksikliğinde beriberi hastalığı görülmez. C vitamini eksikliğinde bağışıklık sisteminde zayıflama, bir de skorbut hastalığı görülebilir. Azotlu bir polisakkarit olan kitini bulunduran canlılarda moleküllerinden hangileri üretilebilir? Nişasta, protein, temel yağ asidi ve glikojen. Baktığımız zaman nişasta bitkiler tarafından sentezleniyor. Bu nedenle kitini bulunduran canlı ya eklem bacaklardan olması lazım ya da mantar olması lazım. Bunları yazalım. O zaman nişastayı bitkiler sentezlediği için birinci öncülü eleyebiliriz. İki protein, proteini bütün canlılar sentezler. Temel yağ asidi yine mantarlar ve eklem bacaklar tüketici canlılar olduğu için temel yağ asidi sentezleyemez. Glikojen mantar ve eklem bacaklar tarafından glikozun glikojen şeklinde depo edilmesini gerçekleştirebildiği için cevap C şıkkı. Karaciğer metabolizmasında kan proteinlerinin yeterince üretilememesi durumunda sonuçlarından hangilerinin gerçekleşmesi beklenir? Organizmada enfeksiyon riskinde artma meydana gelebilir. Kan pıhtılaşma sürecinde uzama meydana gelebilir. Kan ozmotik dengesinde bozulma olabilir ve doku sıvısının artması sonucunda ödem oluşumu gözlenebilir. Canlılarda gerçekleşen olayların hangileri hidroliz tepkimeleri için örnek oluşturur? Protein sindirimi, sindirim hidroliz tepkimesine örnek. Polisakkaritlerin yapı taşlarına kadar ayrışması yine bir yıkım reaksiyonu ve su harcanır. Galaktozun parçalanması. Galaktoz bir monosakkarit ve monosakkarit hidroliz tepkimesi sonucunda parçalanmaz. Yani parçalanması sırasında su harcanmadığı için üçüncü öncül yanlış.
Temel amino asitler ile ilgili olarak aşağıda verilen görev ve özelliklerinden hangileri doğrudur? Hayvansal dokularda bitki dokularına oranla daha fazla bulunur. Yetersizliğinde metabolik hastalıklar oluşabilir. Tüm canlı grupları tarafından sentezlenebilir. Yanlış. Çünkü temel amino asit denilmesinin sebebi bazı canlıların sentezleyemediği için dışarıdan hazır besin olarak almasıdır. Enerji üretim reaksiyonlarında kullanılmaz yanlış. Çünkü organik bir bileşik olduğu için enerji üretiminde de kullanılabilir. Yukarıdaki grafik glikoprotein sentezini, sentezinin gerçekleştiği bir hücredeki madde değişimlerini göstermektedir. Buna göre belirtilen değişimlerle ilgili eşleştirme hangi seçenekte yanlış verilmiştir? Yanlışa bakıyoruz. A. Glikoprotein Z olarak gösterilmiş. Evet, burada glikoprotein sentezlendiği için miktarı artar. B. A T P. A T P'ye bakıyorum beş numaralı, beş numara sabit gösterilmiş ama glikoprotein bir yapım tepkimesi. Yapım tepkimesi olduğu için burada enerji azalır olması gerekiyordu. Bu nedenle cevap B şıkkı. Yukarıdaki şekilde temel yapı taşları belirtilen bir nötral yağ ile ilgili olarak açıklamalarından hangileri doğrudur? Yapı taşları arasında ester bağı bulunur. Doğru. Yağlarda ester bağı kullanılır. iki. Hayvansal dokularda tüm yapı taşları üretilebilir. Yanlış. Yağ asitlerinden temel yağ asitleri hayvanlarda üretilmez. Tüm canlı organizmalarda bulunur. Doğru. Bütün canlılar yağ sentezleyerek depo edebilir. En fazla dört çeşit yapı taşı içerir. Doğru. Bir gliserol üç farklı yağ asidi bulundurduğu zaman en fazla dört çeşit yapı taşı bulundurabilir. Doğru. Bazı çevresel faktörlerin etkisiyle vitaminlerin yapısı bozulabilir. Buna göre vitamin kaybını önlemek için uygulamalarından hangileri etkili olabilir? bir. Vitamin içeren besinleri uzun süre güneş ışığında bekletme, vitaminin içeriğini kaybetmesi bakımından zararlıdır. iki. Metal eşyalarla teması engelleme. Evet, metal eşyalarla teması engellenirse o zaman vitamin değerini kaybetmez. üç. Uzun süre yüksek sıcaklığa maruz bırakma, vitamini olumsuz etkiler. dört. Hava ile temasını önleme, vitamine zarar vermez. Bu nedenle cevap C şıkkı.
Yukarıda monomerlerine ait özelliklerin belirtildiği besin grubu aşağıdakilerden hangisidir? Hücre zarının yapısına katılma, bitkilerde fotosentez sonucu üretilme, canlıların temel enerji kaynağı, karbon, hidrojen, oksijen elementlerinden oluşma, A T P'nin yapısına katılma. Baktığımız zaman canlıların temel enerji kaynağı deyince aklımıza ilk karbonhidrat gelmesi gerekiyor. Bu nedenle cevap B şıkkı. Aşağıdaki moleküllerden hangisi canlı hücrelerin içinde üretilmez? Enzim, hormon, antikor ve steroid üretilir. Magnezyum mineral olduğu için hazır besin olarak tüketilmesi gerekir. Bu nedenle cevap E şıkkı.